Evet, bu görmüş olduğunuz anahtarlığımız diyelim. İskelet anahtarlık. Eskiden sattığımız bir üründü. Şu anda yine revaçta getirdik, satıyoruz. Şimdi biz bunu devamlı kullandığımız için müşteriler devamlı elinde olduğu için tabii yayı biraz gerginleşti, bozuldu. Normal bu kendisi komple bu mavi ip görünmüyor yani kendini topladığı zaman. Ama şu an için bu şekilde oldu. Üst tarafı yine mandallıdır. Şöyle göstereyim mandallı. İstediğiniz yere sabitleyebilirsiniz. Şimdi mesela bunu biraz çekiyorum. Bu şekilde kendini topluyor. Şöyle bir daha yapayım. Bu şekilde kendini topluyor. Yine mesela farklı bir ürünümüze göstereyim. Bu şekilde çenesi hareketlidir. Elimizde bu şekilde kendini toplayan bir ürün.